30 dakikadan herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi siyaset bilimci Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'la birlikteyiz. Efe Hocam merhaba.
Erkam Bey merhaba.
Mehmet Ali Çelebi, Ergenekon'un Genelkurmay Başkanı olarak bir dönem lanse edilen Mehmet Ali, Ergenekon sanığı Mehmet Ali Çelebi döndü, dolaştı. AKP'ye bugün girdi. Üyelik işleri tamamlanmış. Yarın da yani çarşamba günü de Erdoğan tarafından rozeti takılacakmış Mehmet Ali Çelebi. Günün konusu bu. Bunu biraz konuşalım. Mehmet Ali Çelebi'nin yapmış olduğu bu Ergenekon sanıklığından parti değiştirme, CHP'ye geçmesi, arkasından işte AKP'ye geçmesi falan. Bu bir topaçlık mı? Yoksa bir tutarlılık mı? Sadece Mehmet Ali Çelebi de değil, işte bu Doğu Perinçek de Erdoğan'a eklemlenmişti. Metin Feyzioğlu hakeza işte eklemlendi. İşte Cihat Yaycı hakeza öyle. Nedim Şener gibi pek çok isim Erdoğan'a ve AKP şu şekilde bu şekilde eklemlendi bu ulusal kesim. Şimdi de Mehmet Ali Çelebi eklemlendi. Bunu siz bir tutarlılık olarak mı görüyorsunuz ya da topaçlık mı? Pek çok kişi buna topaçlık diyor.
Şimdi her şeyden önce şunu söylemek lazım. Bu hayatın olağan akışına uygun. Türkiye'deki siyasi atmosfere baktığımız zaman yani eşyanın tabiatına uygun derler eskiler. Eşyanın tabiatına uygun, yani beklentilerden böyle çok garipsenecek kadar farklı bir durum ortada yok. Yani Mehmet Ali Çelebi, işte Doğu Perinçek, efendim işte bir sürü böyle eski Feyzioğlu'nu dahil edebiliriz.
Feyzioğlu.
Eski generaller, amiraller, Ergenekon, Balyoz, Sarıkız, Ayışı, askeri casusluk, yani bir sürü böyle bu darbe girişimlerinden, darbe planlarından içeri girmiş veya ceza almış birçok kişi niye AKP, MHP koalisyonunu destekliyor? Niye bu rejimin paydaşı oldular bunlar? Yani bunların üzerinde durmamız lazım. Dolayısıyla yani çok ben yadırganacak bir durum görmüyorum açıkçası.
Yani U dönüşü gibi gelmiyor bana. Yani bu konuda Mehmet Ali Çelebi çok istikrarlı geliyor bana. Yani CHP de bugün açıklama yapmış, U dönüşü yaptı diye. Biz eskiden dedi nikahına şahit olarak gitmiştik.
Yok canım, ne alakası var?
Şimdi U dönüşlüğüne şahit oluyoruz diyor CHP'liler. Yani evet.
Şimdi CHP'liler nikahtan bahsediyorlar ya, ben size başka türlü bir ilişkiden bahsedeyim. Bu olay resmi nikahlık falan bir durum değil. Gayrimeşru bir birlikteliğin bebeğidir Mehmet Ali Çelebi. Bu gayrimeşru birliktelik de Ergenekon'la Recep Tayyip Erdoğan ve onun AKP'si arasındaki birliktelik. 17 Aralık 2013 tarihinde bunlar birbirlerinden çok farklı kutuplar olmalarına rağmen ne yaptılar? Yani hayatın hazırlamış olduğu koşullara birlikte direnebilmek için bir mantık birlikteliği oluşturdular.
Bir mantık birlikteliğiyle de birçok ürünler peyda ettiler, öyle söyleyelim. Bu ürünlerin içinde baktığınız zaman işte Doğu Perinçekler var, emekli amiraller var, Feyzioğlu var, işte Çelebi var. Bunların hepsi bu gayrimeşru dinamiğin, bu gayrimeşru koalisyonun çocukları ve bu koalisyon iki kanattan oluşuyor. Bir kanat İslamcılar, bir kanatta Avrasyacı Ergenekoncular. Bu iki kanadın bir arada Türkiye'yi idare ettiğini ve kendi rejimlerini konsolide ettiğini görüyoruz. Yani 2013'ten 2020'ye kadar 2022'ye uzanan düzlem içerisinde işte 15 Temmuz 2016 ile taçlandırdıkları ve rejimin fiiliyattan hukuki altyapısına geçiş yaptıkları bir tabloyla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi bunlar farklı partilerde olabilirler. Mesela Mehmet Ali Çelebi ile ilgili ya işte CHP'deydi canım sen de hoca nasıl konuşuyorsun bak adam CHP'li milletvekiliydi diyenler çıkacaktır. Ama bu öyle değil. Şimdi CHP içerisinde de ulusalcı yani sol nasyonalist kanat bu koalisyonu açıktan veya gizliden destekliyorlar. Yani bir örnek vereyim mesela Suriye ile ilgili işte askeri operasyonlarda mesela CHP neden böyle bu kadar arabanın dört tekerine bir de beşinci teker olarak katılıyor falan. Yani bunlara baktığınız zaman ortada ciddi garabetler var. Ha bu garabetler işte Mehmet Ali Çelebi'nin CHP'den AKP'ye katılması gibi olaylarla bazı böyle aklı ermeyen yani olaylara çok ideolojik bakan, olayları 1950'li 60'lı 70'li yılların dinamikleriyle okumaya çalışan insanlar, Enver Ayseverler falan gibi insanlar bunu gördükleri zaman şaşırıyorlar. Halbuki ortada şaşırılacak bir şey yok. Bile bile lades bir tabloyla karşı karşıyayız açıkçası yani.
Evet. Şimdi Mehmet Ali Çelebi, tabii biz bunun üzerinde duruyor. Bir programı buna ayırdık ama Mehmet Ali Çelebi herhangi biri değil. İşte Harp Okulu'ndan dereceli bitirmiş Harp Okulu'nu. Okul dördüncüsüymüş falan. Yani başarılı bir, parlak bir şey var. Öğretim hayatı var. Ve işte Enver Aysever'in, gazeteci Enver Aysever'in dediği gibi Ergenekoncuların Genelkurmay Başkanı adayıydı gelecekte. Ona hazırlanıyordu. Şimdi adam AKP'ye kapaklandı. Yani bunda bir <clears throat> tutarlılık var. AKP içinde pozisyon almasında bir tutarlılık var. Topaçlık değil. Şimdi Mehmet Ali Çelebi'nin neden AKP'ye geçtim konusunda bir video yayınladı. Orada diyor ki KHK'lıların görevlerine iade edilmemesi için diyor AKP'ye geçtim. Mesela bir.
Oh harika.
S-400'ler zorunluluk dediğim için AKP'ye geçtim diyor. Ana dilde eğitime hayır dediğim için AKP'ye geçtim diyor. Ve hangi ittifak Türk milleti ifadesini kullanabiliyor diyor. Cumhur İttifakı'ndan başka diyor. Açık açık kimliğini, niyetini, tinetini ifade etmiş zaten. Doğru adreste.
Çok doğru adreste canım. Yani bunlar bakın sol faşistlerle sağ faşistlerin işbirliği yaptığı ve derin devletin de bu işbirliğinin çatısını oluşturduğu bir yapıyla karşı karşıyayız biz. Yani bu yapının bakın çok önemli ortak noktaları var. Bir grup İslamcı, bir grupsa milliyetçi, yani nasyonalist ama nasyonalistler arasında sol nasyonalistler ve sağ nasyonalistler var. Yani Türkiye, bakın Türkiye iki tane ideolojik çerçeveden besleniyor. İslamcılık ve nasyonalizm. Bu İslamcılık ve nasyonalizm 1980 senesinde, 1980'li yıllarda bakın Türk İslam Sentezi adıyla zaten bu devletin ana ideolojik damarını oluşturmuş. Yani İbrahim Kafesoğlu'nun ve Aydınlar Ocağı falan bunların bir araya gelerek oluşturdukları bir ideolojidir bu. Türkiye Cumhuriyeti'nin laikliğini, laiklik prensibini biraz daha İslamcı sosla halka uygun hale getirmek. Buna da darbeciler sahip çıkmıştı. Şimdi bakın biz bu oyunun ikinci perdesini izliyoruz. Oyunun birinci perdesi 1980'lerden 2000'li yılların başına kadar seyretti. 28 Şubatçılar falan da bu oyunun içerisindeydiler. Yani son perde, birinci perdenin son replikleri 28 Şubatçılar tarafından dile getirilmişti. Burada sonra bir antrakt verildi. Yani bir antrakta, yani AKP'nin Avrupa Birliği ve Türkiye'yi demokratikleştirme döneminde 2002 ile 2010 senesi arasında bir antrak dönemi var. Yani bir ara dönemi var. Ondan sonra ne oldu? 2013 senesinde 17 Aralık'la beraber oyunun ikinci perdesi başladı. İkinci perdede Ergenekoncu işte hapse girmiş daha önceden, işte devletin ana istikametine karşı, Avrupa Birliği'ne karşı falan harekete geçip darbe yapmayı planlamış olan askerler içeriden 17 Aralık 2013 tarihinden hemen sonra bakın bir hafta 10 gün sonra serbest bırakıldılar. Dolayısıyla bu Mehmet Ali Çelebi bu ekipten. Şimdi bu ekibin özelliklerini ben size söyleyeyim. Bakın ortak özellikleri var bunların İslamcılarla. Diyeceksiniz ki ya bir tanesi Türkiye'de İslamcılık ideolojisini savunuyor. Öbürü ise Kemalist damardan geliyor. Bunlar birbiriyle uyuşamaz diye düşünüyor insanlar. Bakın öyle değil. Ben size şimdi sayayım. Ortaklıklar. Bir numara. Anti-Kürt. Anti-Kürt yani ana dilde eğitime karşı, Kürtlere anayasal statü verilmesine karşı vesaire. Anti hukuk devleti. Yani hukuk devleti işte batı yönelimli, liberal demokratik hukuk devleti anlayışına çok karşılar. Bunlar diyorlar ki Türkiye'nin özel koşulları var. Biz bu özel koşullara göre ayrı bir sistem oluşturuyoruz. Aynı Putin'in Rusya için dediklerini söylüyor. Sonra bakın anti-AB, anti-NATO, anti-Batı.
Bu yani hem İslamcı kesimde hem de Ergenekoncu, derin devletçi, Avrasyacı grupta çok aşikar. Sol ve sağ nasyonalistler, yani CHP'nin içerisindekiler, İYİ Parti'nin içerisindekiler, MHP'nin içerisindekiler bu grupta buna çok ciddi anlamda temayül gösteriyor. Bakın, anti ademi merkeziyetçilik, yani merkeziyetçi üniter bir Türkiye'den yanalar bunlar. Bunlar böyle yetkileri dağıtalım, bölgesel işte daha federale yakın yerel yönetimler oluşsun, halk bir rahat nefes alsın falan, bunlara karşılar. Anti evrensel insan hakları grubu bunlar. Yani insan haklarının evrensel değil, bölgesel farklılıklar gösterdi. Yani İslam dünyasında ayrı insan hakları olsun, işte Çin'de ayrı insan hakları olsun falan, böyle bir anlayışa da sahipler bunlar. Kültürel görecelilik diyoruz buna. Bunları toparlayacak olursak Erkam Bey, çok ciddi anlamda bir işbirliği içerisindeler. Yani biri İslamcı, öbürü Kemalist, bunlar uzlaşamaz diye düşünüyorlar ya, 1970'lerin 60'ların paradigmasıyla düşünüyor bazı çevreler. Ya bunu aşmak lazım. Türkiye'nin en büyük sınavı liberal demokrasi olabilecek mi? Yani liberal demokratik bir hukuk devletine evrilebilecek mi? Yoksa böyle üçüncü dünya tipi, Baas tipi, işte 1920'lerin 30'ların Kemalofaşist tipi bir ülke olarak mı hayatına devam edecek Türkiye Cumhuriyeti? Ne kadar artık ömrü varsa yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Mehmet Ali Çelebi grubu, o yüzden bu tip adamlar yani Erdoğan'la, AKP ile, AKP, MHP işbirliği, Cumhur İttifakı, bunlarla işbirliği yaptıkları zaman veya bunlara kaydıkları zaman, bunlara geçiş yaptıkları zaman insanlar artık şunu anlasınlar. Bunlar aynı grubun, aynı oyunun oyuncuları. Bunlar aynı takımdalar, aynı ekipteler zaten.
Hı hı.
Farklı takımdaymış gibi gözüktükleri zaman da aynı ekipteler. Ayrıca bir de bakın ben size şunu söyleyeyim. CHP ve İYİ Parti ve diğer partiler de bir karar vermek zorundalar. Yani bu partilerde de böyle karma bir yapı var. Bir grup mesela CHP'de diyor ki biz tamam Türkiye'yi batılılaştıralım, batılı demokratik liberal bir ülke olsun Türkiye diyen sosyal demokratlar yok değil, var. Ama bunlar dominant değil. Kemal Kılıçdaroğlu'nun önünde en büyük engel CHP'deki bu mesela Ergenekonculara veya bugünkü Türk İslam sentezine sempatiyle bakan grup. İdeolojik sebeplerle değil, pragmatik sebeplerle sempatiyle bakıyorlar. Dolayısıyla bu Mehmet Ali Çelebi olayı bizi yanıltmasın. Son derece normal bir olay. Türkiye'nin gündemine çok uygun, Türkiye'nin rejimine çok uygun bir olayla karşı karşıyayız aslında.
Hı hı. Şimdi burada yani şunda mutabıkız. Şurada o zaman yani Mehmet Ali Çelebi gibi isimler, Doğu Perinçek gibi isimler aslında fırıldak ve topaç değil.
Değil.
Onlar kendi istikametlerinde istikrarlı bir şekilde devam ediyorlar. Yani bu konuda bir istikrar var.
Evet.
Fakat asıl topaç olan Erdoğan anladığım kadarıyla. Çünkü Erdoğan yola çıkarken böyle en azından söylem bazında böyle değildi. Demokrasi diyordu, Avrupa Birliği'ne girme diyordu.
Evet, şimdi
İlk dönemini kastediyorum.
bu çok önemli.
İşte arkasından bir fırıldak, film fırıldak dönüştü işte.
Bu çok önemli bir konu.
Bir Ergenekon'la işbirliği, bir nikah meydana geldi. Erdoğan o tarafa doğru gelin gitti aslında.
Ama acaba mı? Şimdi acaba Erdoğan gerçekten samimi bir şekilde Türkiye'yi insan haklarına, hukuka, hukukun üstünlüğüne, hukuk devletine, Avrupa Birliği üyeliğine falan yönlendirmek onun acaba gerçekten birinci hedefi miydi?
Acaba.
Yoksa bunları yaptı. Çünkü neden bunu yaptı? Vesayet sistemini gevşeterek ve vesayet sistemini çözerek kendi İslamcılarına devletin kapılarını ardına kadar açıp devlette istediği ajandayı yapmak. Yani tabii ajandasını şimdi siyasi zannedecekler de en büyük ajandaları bunların hırsızlık, yalan dolan, yani hortumlama işi tabii ki bu en büyük ajandaları. Anlatabiliyor muyum? Yani şey meselesi bu işte.
Ama rejimi de olduğu gibi tutmak. Yani
Ama rejim şimdi güç veriyor, güç devşiriyor ki bu rejim. Yani şimdi kim ister mesela YÖK gibi bir kurumu, yani Yüksek Öğretim Kurulu gibi bir kurumu kaldırıp onun yerine demokratik, otonom, özerk üniversitelerin yolunu önünü açmak. Kim ister? Erdoğan bunu ister mi? Bakın Erdoğan'ın dediği lafı hatırlayalım. Yani bunu ben izleyicilerimize söylüyorum. Erdoğan ne dedi? Demokrasi bir tramvay gibidir dedi. Biz istediğimiz zaman bu tramvaydan ineriz. Yani demokrasiyi bunlar hayat felsefesi olarak benimsemiş, insan haklarını hayat felsefesi olarak benimsemiş. Türkiye'yi böyle dönüştürelim, Türkiye'yi liberal demokratik, ileri demokratik bir ülke haline getirelim falan. Bunlar hiçbir zaman bunların bence birinci planı olmadı. Dolayısıyla şöyle hırslı, ciddi anlamda kendi hırsının esiri olmuş, kendi içlerinden çıktıkları ortamın vermiş olduğu aşağılık kompleksiyle daha iyi yerlere gelen, daha iyi paralar elde eden, daha iyi konumlar, daha büyük bir güç elde eden bir konuma gelmek istemişler belli ki. Ve AKP'de belki herkes böyle değildi ama yol, yani kervan devam ederken AKP'deki gerçek samimi demokrat olan insanlar bir bir treni terk ettiler. Ertuğrul Günay gibi mesela. Yani ayrıldılar. AKP'de tutunamadılar. Niye? Çünkü AKP bir hırsızlar çetesine dönüştü ve muhteris ve otoriteryen bir partiye dönüştü. Şimdi sadede gelecek olursak diyeceksiniz ki peki Ergenekoncular bunları niye destekledi? Ya bunları niye desteklemesin? Çünkü bunların halkta bir tabanı var, bir karşılığı var. Baktılar ki bunlar şakır şakır seçimleri kazanıyorlar. Halk bunların İslamcı görüntüsünden dolayı çok memnun. Bunlar da dediler ki ya Bükemediğin bileği öpeceksin. Bu adamlar bu halkı çok güzel uyutuyorlar, çok iyi hipnoz altına aldılar. Biz de bunlarla işbirliği yaparak kendi ajandalarımızı, kısmen onlar kendi ajandalarını gerçekleştirsinler, kısmen biz kendi ajandamızı gerçekleştirelim. Günün sonunda bir bilek güreşi söz konusu olduğu zaman bakalım kim kazanacak? Derin devlet kendine güveniyor. Yani çünkü şunu biliyor.
Hı hı.
Bunlar ideolojik olarak sağlam değiller. Karşılarında kof bir ideolojik anlamda kof bir grup var. Satın alınmış bir grup bunlar. Kendi hırslarının büyüsüne kapılmışlar. Anlatabiliyor muyum? Ama karşılarındaki derin devlet öyle değil. Karşılarında 1930'ların hülyasıyla yanıp tutuşan, Türkiye'yi batılı kulvardan alıp daha böyle kendi içinde Orta Doğu, Orta Asya, Kafkasya'da aktif olan, sağa sola sarkan, işte bu Çin'le, Rusya'yla, İran'la işbirliği yaparak topraklarını falan genişleten, yani bu tarz ideolojik enverci, İttihatçı, enverci, neo ittihatçı emelleri olan bir grup. Şimdi bu iki grup öyle ya da böyle günün birinde karşılaşacaklar. Ama bu tarih henüz daha gelmedi. Niye? Çünkü Erdoğan çok ballı börek, Erdoğan da Ergenekon'un himayesine muhtaç.
Hı hı.
İkisi birbirini tamamlıyorlar şu anda. Anlatabiliyor muyum? Fakat bu hep böyle devam etmeyecek tabii ki yani.
Ama en azından daha bir süre böyle devam edeceğinin göstergesi ki Mehmet Ali Çelebi AKP'ye geçti.
Tabii.
Rozetiyle birlikte.
Tabii bakın.
Yani
Tabii ben size şunu söyleyeyim. Öngörüde bulunmak çok zor ama bir yıllık öngörü mesela önümüzdeki 2023 seçimlerine kadar bunlar hiç ayrılmayacaklar. Bu kesin yani. Net bir bilgi. 2023 seçimlerinde Erdoğan kazanırsa gene bir 4 seneyi garanti altına alıyoruz. Çünkü o öyle kolay kolay Erdoğan'ı yerinden edebilecek bir aday falan bunu çıkaramazlar. Ha, doğal seleksiyonla eğer Erdoğan siyaset sahnesinden uzaklaşırsa, yani ölürse falan, o zaman durum ayrı, olağanüstü şartlar. Zaten o zaman AKP diye bir partinin ayakta kalması mümkün değil.
partide kalmaz.
Yani AKP Erdoğan üzerine kurulu bir parti. Dolayısıyla Erdoğan hayatta olduğu sürece ve seçim kazandığı sürece de Ergenekon'la, bakın Erdoğan, Ergenekon, yani bunlar bir arada Siyam ikizleri gibi hayata devam edecekler.
<laughs> Siyami gibi.
Çok mutlu mesut. Bir daha söylüyorum, evlilik değil bu. Gayrimeşru bir ilişki. Ama her gayrimeşru ilişki kısa süreli olacak diye bir kural yok. Bunların bakın bebekleri de oluyor bir sürü. İşte bir bebek Mehmet Ali Çelebi, öbür bebek Doğu Perinçek, öbür bebek işte Metin Feyzioğlu. Bunlar da bebek çok. Yani kendi sentezlerini üreterek topluma da gayet güzel mesaj veriyorlar. Diyorlar ki emin ellerdesiniz. Hiç merak etmeyin, bu sistem böyle devam edecek. Muhalefet partileri de bakın böyle oturup işte Mehmet Ali Çelebi gibi falan adamların taraf değiştirmesinden dolayı oturup ağlıyorlar, üzülüyorlar falan.
Şaşırıyorlar.
Halbuki kendilerine iğneyi batırıp öbürlerine çuvaldızı batırmaları lazım. Yani Mehmet Ali Çelebi'yi biz CHP'ye niye aldık? Ben size söyleyeyim niye aldığınızı. Çünkü CHP'de ulusalcılar çok aktif, hala çok aktifler.
Bıyık altından gülüp ya işte bak AKP'de de bizim adamlarımız var diyen bir sürü ulusalcı CHP sempatizanı veya partinin tabanında olan adamlar var yani. Bunu herkes biliyor, dünya alem biliyor zaten.
O zaman akım vardı CHP'ye doğru. O zaman hapishaneden çıkıp CHP'de milletvekili olarak hayatlarına hep devam ediyorlar. O akım <laughs> Boğaz'daki uskumru akımı gibi, palamut hamsi akımı gibi şimdi şeye doğru, AKP'ye doğru akım devam ediyor. Böyle CHP'ye böyle uğrayıp AKP'ye doğru devam ediyor.
Tabii. Bakın bir de bir şey daha söyleyeyim. Mehmet Ali Çelebi'nin manifestosuna baktığınız zaman aslında bariz bir CHP eleştirisi görüyorsunuz. CHP'deki CHP'yi sosyal demokratikleştirmeye çalışan Kılıçdaroğlu ve ekibine eleştiri var orada. Yani adam ne diyor bak, Kürtlere hak vermeyeceksin diyor. Tamam mı? Yani millet diyeceksin diyor. Türk milleti diyeceksin.
Adam ana dili eğitime karşıyım diyor.
Türk üstünlükçü.
Türk üstünlüğü.
Tabii ana dilde eğitime. Bakın Türk üstünlükçü, Kemalist yani Kemalofaşist bir ideolojinin devamından yana olursanız diyor, benim gibi adamları kaybetmezsiniz. Ama öbür yana doğru savrulursanız, bakın bu aslında Ergenekon'un ve Erdoğan'ın yaptığı çok ciddi bir ayak oyunu. Yani mesele sadece Mehmet Ali Çelebi'nin AKP'ye geçmesi falan değil. CHP'ye içeriden ciddi bir darbe vuruyor. Diyor ki ben senin yaptığın politikaların yerli ve milli olduğunu düşünmediğim için Erdoğan'la işbirliği yapmaya karar verdim. Kim olarak bunu söylüyor bakın. O ulusalcı kanadın sözcülerinden biri olarak bunu söylüyor. Yani Mehmet Ali Çelebi'nin mecliste, ilk meclise seçildiğinde yaptığı bir konuşma var. Efsane bu, ulusalcıların karşısında esas duruşa geçip hüngür hüngür ağladıkları bir konuşma. Orada ne diyor? İşte siz şunu yaptınız, siz bunu yaptınız, bizi orada mahvettiniz.
AKP nasıl bindiriyor?
Ha, AKP'ye bindiriyor orada ama aslında kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Yani orada CHP'ye çeki düzen vermek için bu adamlar CHP'ye girdiler. Anlatabiliyor muyum? CHP'yi HDP ile işbirliği yapmasın, demokratikleşmesin, CHP sosyal demokratikleşmesin. Bu hedeflerle bu adamlar CHP'de. Ve CHP çok gariban, çok zavallı bir parti.
Evet.
Çünkü bir türlü ben ulusalcı yani nasyonalist çizgide mi devam edeceğim, yoksa sosyal demokratikleşip Türkiye'yi liberal bir demokratik ülkeye mi dönüştüreceğim? Bunun kararını bir türlü veremiyorlar. Ve bakın Mehmet Ali Çelebi onlar aslında bir taraftan da bir fırsat veriyor Erkan Bey. Diyor ki ya adam olun, dik olun, mert olun, deyin ki biz senin gibi adamlara karşıyız. Evet biz Anadolu'da herkesin istediği dili konuşmasını istiyoruz. Özgür olmak istiyoruz. Liberal demokrasi istiyoruz. Batı ittifakında devam etmek istiyoruz. Bu maceracılığı istemiyoruz Rusya ile, İran'la, Çin'le. Bunları söylesin aslında. Bakın ne güzel bir fırsat. Kılıçdaroğlu Amerika'da ne yapıyor? MIT'de, Harvard'da hiç böyle tanınmamış, bilmem ne olmamış, böyle planlanmamış bir yerde öyle kendi çapında şey gibi emekli, eski emekli valiler vardır, kaymakamlar vardır. Öyle geziyor etrafta. Ya bu böyle olur mu? Bakın böyle bir olay çıkmış. Senin şey demen lazım değil mi? Bak çok iyi etmişsin, isabetli bir karar Mehmet Ali Çelebi. Çünkü sen bu fikirleri savunuyorsan zaten senin bugünkü modern sosyal demokrat CHP'de bir yerin olamazdı. Hadi güle güle demesi lazım. Ama bizimkiler ne yapıyorlar? Savunmadalar. Aman işte Nasıl oldu bu iş ya? Biz bunu anlayamadık. Bu adam yanar döner. Yanar döner falan değil. Salak olan, kafasını çalıştırmayan CHP'deki politika yapıcıları bunların politika yaparken bu olayları hesaba katmaları lazım.
Hı hı. Katmalar. Peki film fırıldak, siyasetteki film fırıldakları <laughs> konuştuk.
<laughs>
Efe Hocam teşekkür ediyorum. Yayının sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.